Pardon, özür dilerim. Kardeşim. Pardon. Videoyu kaydet dedi. Bir de kardeşim gönderdi. Şimdi başlayabiliriz isterseniz. Hadi başlayalım. Önce tableti bir yere koyayım. Bunu da alsam iyi olur. Gösterebilecek bir bana alacağım. Heh, şöyle. İlk önce bununla başlayayım mı? Yoksa başka bir şeyle mi başlayayım arkadaşlar? Ben bununla başlamayı tercih ettim. Şimdi yumuşak el altı koyulacak dedi çünkü. Bana öyle dediler. Eğer beğenmezsem bunu alacağım. Üstüne koyacağım. Sıra burada Decathlon'dan almıştık sanki hepsini. Ölçüyorum. Dayımlarla almıştık. O yüzden dayımlar verdi dedi. Hani bayağı bir kişiyi taşıyabilecek kapasitedeyiz. Kapasite dedi. Şey yapmaya bakmayın, kusura bakmayın. Buraya girdim. Bir saniye. Yani dedim ki yani böyle oyundan video yapacağım ama gerçek video yapayım. Zaten benim kanalım var gördüğünüz. Büyüdü mü bu ekran? Bir saniye bir bakabilir miyiz? Bana bak. Büyümüş. Ekranı büyütmüşüz. Ekranı büyütmüşüz. Özür dilerim. Ekranı büyütmüşüz. Ha, ekranı büyütüyoruz. Tamam. Devam edelim. <laughs> Şuraları. Ay çok güzel oldu. Ay çok da zor. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi de gelir bunu kaplayacağız.
Acaba ben bu örtüyü boşuna mı almışım? Takım olarak geldi. Şimdi biz de kışa giriyoruz. Kış olarak örtüyü de buna verdiler. Tamam ben bunu örterim. Da yazlık olur. Buna bir sersem, buna bir sersem. Bu zaten kalın. Ben bunu hissediyorum. <laughs> Açıyoruz. Ya sizin de ben kız olarak aldım. Oğlanı da vardı. Tabii vardı. Benim komşu gösterdi senin kızın var diye. Ben zaten alacaktım, bir takımlık arıyordum. Her yerde arıyordum, arıyordum. Hiçbir mağazada bulamadım. En son Decathlon'a gideyim dedim. Dedim ve gittim baktım ve her rengi vardı. Moru vardı, mavisi vardı, yeşili vardı. Yani kızlara uygun olan bütün renkler vardı. Ben de kızıma olan uygun rengi aldım tabii ki de. Onlar da tamam dedi. Aldım. Ve çok mutlu oldum. Şöyle. Yumuşacık bir asma yastığımız var ki. Ben yaptım. <laughs> Şimdi koyalım. Uy. Tamam. Örtüsü gelsin. Durun bir saniye ya. Gel bakalım. Çok uzun geldi. Neyse. Şöyle de şöyle. Buraya da. Ya bir şey diyeceğim. Bu çok güzel oldu.